Yalla goodbye.
Bir tane abi geldi.
Raindrop, drop top. Fick deine Mutter in Gladbach. Neue Uhr, Bruder, guckst du. 9 Millimeter, keine Zeit für you.
Arkada.
Soldaydı.
O iki kim ya?
Bilmiyorum.
Sağda biri. Önümüzde. Bak şu an gördüm.
Sol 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 sol. Soldakini de bitir Barış.
Şu uzakta vardı bir tane.
Tövbe. O nerede? Kasıyor abi.
Hayır.
Araçla geliyor, araçla. Hızlıyla yaklaşıyorlar.
Olabilir. Yok o gelmiyordur.
Soldaki adamı bitir, soldaki adamı.
Solda baygın vardı ya.
Tamam abi. Yapacağım onu.
Aa geliyor. Arabanın arkasında beyaz. Bomban yok mu oraya?
Baygın sola gitti galiba ya.
Senin bir solunda olması lazım.
Tepeden sıkan var.
Aynen abi.
Tek kaldı ya.
Şunu alabilir miyiz? Barış.
Bence onunla uğraşmayın. Uzaksa bırak.
Yerini görmedim abi ya. Uzak biraz.
Önümde bir yerde. Soldan sıktı. Kar sıktı. Önümüzde bir yerde olması lazım. Bak sesi bu taraftan aldım.
Enemies ahead!
Yukarı olmasın.
Gel geri gel. Gel gel. Atsana Barış burada. Hemen.
Tamam.
Kasıyor.
Aynen. Soldaki tek de olabilir veya pikado. Gördüm. Motorla geçiyor.
Enemies ahead!
Canı çok az ya. Bir tane denk geldi galiba. Barış teker teker inelim. Bakıyorum.
Tamam. Karşıdan da bir fişek atmışlar şurada.
Düşman görüldü.
Hangarda.
Tamam. Seviye 3 kask var. DBS vardı.
Tamam.
Ha, oraya 4 mü bıraktım ben, baksana bir. Ya dur ben bakıyorum, tamam dur.
Tamam.
Karşıdan da bir şey atmış aynen. Şu lootlara bakarım ya aslında. Seviye 3 kaskın var mı senin?
Yok.
Tamam. Ben geleyim oraya.
Tamam.
Sen şu kaskı al.
Araba geliyor abi.
Nerede?
Düşman görüldü.
İnmeseydin keşke.
Yakın tarayayım diye M762 var ya.
Tarayabilirsin Barış. Adam açığa çıktı. Araç.
Gördüm. Kafa yedi, canları çok az ya. Biri çok güzel kafa yedi de. Devam ediyor. Canı çok az, biri daha var. Farklı bir takım var.
O şeyde de var aynen.
O lootları alabilirsiniz araçta.
Aynen ya.
Ha, alacağız kanka.
Araçta
Onları bir
Aslında.
alabilirsin.
lootlayalım, kendimize gerek. Mermi de az zaten.
Sis yolu yap Barış, zaten onlarda sis vardır.
Ha.
Sisleri at, ben gelirim. O ilk ekibe sen sıksan var ya Barış, yukarıdan beraber sıksak. Garanti birini düşürdük ya.
Bize basar diye düşündüm de.
Yok ya, uzaklaştı.
Geldim arkadaşlar. Emre eksisinde değilim ya.
M700'ü bırak Barış. İki kişisiniz.
Sıkıntı yok.
Efendim abi?
Zaten Fatih'im ben. Fazla ilerlemez.
M700'ü bırak diyor bence.
Yemek yedim de kendime geldim.
Afiyet olsun yeğenim.
Eyvallah yani. Kaç? Musab'ın yayında mı ne?
Demin vurdum bot değil mi bu?
Bottur ya o. Oraya da geldi verir.
Ne kanki?
Ha demin 2-3 tane sıktım. Gözden uzaklaştı.
Musab'ın yayında bir şeyler atıştırdım o kadar yani. Hayata baksana.
Aga adam açmış be. Gel Barış.
Ya.
Alan bayağı küçük abi.
Biliyorum biliyorum.
24 kişi var bir de.
Aynen bayağı kalabalık. Girdiğimiz gibi çatışacağız. Nereden girelim diye düşünüyorum da.
Oo.
Mavi doludur her garanti.
Allah ama 170'teydim. Eksi yedim. Bir 230 olmuşumdur ya.
Olmuşsunuz kanka. Bakayım sana kaç verecek? Bana 54 verdi kanka. Atladığın gibi mi öldün sen?
Ya Musab'a gittim de işte yelek yoktu. Atladım gibi öldü. Hala kaç? 95 vardı.
Adamı adam ne ara çatıya indi görmedim ki çatıya indiğini görsem ona göre oynarım.
Ben ilktim galiba.
Baygın var diye hızlı hızlı gittim.
Hani titriyor ya sen de dur. Barış iyi.
Altta açıkta var Barış.
O kasıyor abi, biri geldi.
Buraya araç geliyor.
Baygın mı var? Yere yatmış bak biri.
Buraya araç geliyor.
Yere yatmış kanka. Yere yatını alsana. İki tane yere yatmış var. Barış bak bak. Sol atıyor Yunus sol atıyor.
Nasıl yemiyor ya?
Ha.
Cover'da tara onu cover.
Açıktan koşan var Barış. Barış açık.
Enemies ahead!
Tara tara baş baş tara.
Hadi.
Tamam onu kimse alamaz.
Render oldu.
Çaldı ki.
Sağ alttakine ne oldu? Baydım ya birine.
Abi sistemişler orada.
Onu kaldırmış olabilirler ya.
Kesin. Sağ alttan koşan var.
Abi.
Ya.
Düşman görüldü.
Baygın var kanki. Gördün mü baygın?
Nerede? Ha, bizim şeyin baygın mı?
Önünde. Sol altta bak, sol altta.
Sol var beyler, sol sol. Açıkta, çok açıkta sıkıyorum Barış. Bayılırsan alırlar seni orada.
Ben baygını görmedim. Bak hala sürünüyor. Sağda Yunus.
Sağda deniyor.
Alan karşıda böyle. Alan karşıda.
Barış gel Barış.
<laughs>
Sağ alttan gitmeniz lazım.
Sol alt, sağ alttan. Kanka çok sıkıntı, aradayız ha biz.
Sol dolu, sol dolu. Sol dolu, sol dolu. Araç nerede sizin?
Sağda dolu. Sağ altta da var biri. Burada araçta. Gel bakayım. En sağdan en alttan dolaşacağım ama alttan birini baydım ya. Onların önünden gideceğiz Barış.
Sağ daha mantıklı. Sen sağ denesene.
Aynen orada
Alan dışı.
Yoldan burger.
hangarın önü
Bir dakika kanka. Karşı tepede birileri mi var? Aynen var.
elmas denk gelir. Şöyle denk gelir. Az sıra taç varsa
Gittin Yunus, çok gittin, alandayız.
Bir dakika bir saniye.
arkadaşı öyle denk gelir. Ben altın bile görmüştüm ya. Az beşgen. Hileydi adam.
Şu evler alanda mı? Ölebiliriz ya Barış.
Evet.
Önün alanda kanki, ucu alanı.
Alanda ama açık şeydi sanki adam vardı.
Sanki var.
Solunuzda, solunuzda, sol, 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 sol.
Can bas Barış. Yunus canlarınız yok.
İçeri girebilirsin.
Biliyorum kanka, bir cam basalım. Bir dakika dur. Aracı saklayacağım.
Önünüzdeki uzun ev alanda ya. Bir çatısına falan çıkın. Görürsünüz zaten.
Ha bak kilise dolu. Barış dikkat et kilise. O adam aracı oraya nasıl sokmuş lan?
Kilise yine alanda.
<laughs>
Gördüm. Barış şuraya gitti bir tane.
Aracı içeri koysan solunuzda adam var.
Enemies ahead!
İçeri çeksen aracı.
Ora alanda mı kanka? Değil değil mi?
Değil de içeri bence alın aracı.
Alan değil.
Hareket ediyorlar ha.
Çekeyim kanka orada.
Bize geliyor abi.
Hangisi?
Bayılma ama bayılma. Dur bekle. Bekle biraz. İçeriden gelecek.
İçeri giriyor içeri.
Sağında dikkat. Molotof attım oraya.
Var önünde.
Ay gel. İçeriden geldi.
Git diğer tarafına. Adamsın. Alan
Eyvallah
Helal kanki.
geliyor. Dikkat et.
kanka, sağ ol.
Alan geliyor, alan geliyor.
Ah!
Koş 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 koş.
Tamam bu alandayım şu an, sıkıntı yok.
Tamam yani.
Bunların birinde AVM vardı ya, öyle hatırlıyorum.
Alan vurur ama ha.
AVM işini görür.
Çok görür hatta da kanka, bir dakika.
Şu bak diğer kutu kanki.
Dur.
Önündeki diğer kutu. Ha, bunlardan birinde.
Şu mu?
İkisinden birinde.
Çok loot var kanka, seçemiyor ki.
Alana gir. Alana Yunus Yunus öleceğim.
Dur kanka dur, tamam.
Tamam kitini bas bir daha gir ya. Ama 47 saniyem var. Bence alana gir. Boş.
Aracımız var aslında kanka da.
Var da 146 Yunus geri çekeceksin. İlerleyeceksin şimdi.
Burası hızlı gelecek ha.
Helmel var.
Burası hızlı gel.
Neyse Emir de işimizi görür ya.
Gerek yok. Araca bin. Adam kilisede gördün adamı.
Kanka kilise alanda değil ama şu solum var ya, solum çok sıkıntı. Bu önümde birileri varsa bak bu sağda, aynen.
Solda bir tepelik var. Solda ha.
Burayı alabilirsem güzel. Burası alandaysa.
Ha, 3 var. Kilise kaç vardı Mustafa?
Kilise...
Buraya sıkıyordu adam.
Önünde bir şey var. Kanki pikleme istersen.
Kit var.
Can basacaksın garanti yap.
Sağ alttan
Bir dakika 20.
Alan geliyor.
girebilirsin ama araçla girseydin.
Kanka 20 saniye var ya. Şunu almam lazım yoksa olmaz.
Koşman lazım.
Aynen. Sağ görüyor musun beni?
Mermi.
Onun üstüne git ya. Onun üstüne git. O alanın
Kilise görür kanki. Biraz solda git.
ona sıkıyorlar.
Leş geldi bir tane. Öldürdüler mi?
Yok
Aynen.
Öldü öldü öldü.
kilini çaldı. Evet tamam öldü.
Öldürdü de kanka bura alanda değil ki.
1 1 v 1.
Aa çukur çukur önünde çukur var.
Önüne git. Tamam alan burası. Ama ona verdi.
1'e 1 kalmışız kanka.
Birebirsin ha.
Hı hı.
Tamam iki.
Şimdi mi söylüyorsunuz moruk?
Sağ alta baksana bir. Sağ altta tepelik var galiba.
Bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika.
Kanki ne yapacağım biliyor musun? Ona headshot atacaksın öyle gideceğim.
Sis sis.
Aynen öyle kanka.
Hayır sis yok.
Başka çare yok da. Bu alan şu sağ tarafta göremeyeceği bir yere geçmem lazım. Şu önümüz hemen bir altımız iyi mi kanka?
O da alan dışı. O da alan dışı ama.
Tamam da o tepeden beni görürse sıkıntı. Ona demeye çalışıyorum.
O seni her yerden görür şu an. Öne gidersen. Araç var önünde bozuk.
Sen bir sağa baksana ya. Bir sağına baksana. Sağ zıplıyor.
Ha?
Zıplıyor mu?
Kanka birebir de geçen yine başına <laughs> yani işte o olmasın tekrar. Ne kanka?
Silahı bırakma bak. Silahı bırakma.
Tamam silah elimde bak.
Aynen silahlı.
İndi indi aşağıda ne
Dur tümünü açayım da kanka bir saniye. Ya geçenki gibi olmasın. Geçen adam var ya dedim rank kasıyorum dedim. Beni direkt öldürdü. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Silahı bırak.
Oğlum oyunun ağzına tükürdünüz ya.
Aleykümselam aleykümselam.
La dedim ki kardeşlerimle bir oyun oynayayım.
<laughs>
Geldiniz üçünü vurdunuz gittiniz. Hala sizi arıyorum en sona kadar. Bendim o tepeden sıkan kar 98'i la.
Ha tepedeki sen miydin? Ne yapak ya, bizim de farklı bir ekipten kaçıyorduk.
Sap iyi izle şimdi senaryoyu. Geçen gün de böyleydi.
<laughs>
Öldüreyim de yere yatıyor. Bir çek.
Eyvallah kardeşim.
Tamam o zaman dostum, eline sağlık.
Kardeşim ellerine sağlık.
Sizin de senin de.
<laughs> Eyvallah.
Güzel darladın o yukarıdan bizi. Şimdi hatırladım ben seni.
Eyvallah.
Sanki demek ki eksiği çıkartabilirsin.
Tamam
Ha. Artı 15 var
Eyvallah kardeşim.
ben o zaman
Yunus.
Hadi la vur la. Şov yapıp duruyorum.
<laughs> kıyamıyorum kıyamıyorum.
Dur la dur dur dur. Dur la dur.
<laughs>
Dur iki rekat bir namaz kılayım bari de.
Tamam hadi kır hadi kır.
Kardeşim dur. Çek.
Aynen tamam hadi bay.
Allahu Ekber.
<laughs> Allah kabul etsin birader. <laughs>
<laughs> Eyvallah Promen. Dur.
Hadi görüşürüz.
O tümünü açsam onun sesi gelmez ki.
Bir hainlik yüzüme bakarak.
Bir ara.
Ha,
İzleyicilerin sesi.
<laughs>
vur la karı.
Eline sağlık tekrar dostum.
O, eyvallah. <laughs>
Helal kardeşime.
Eyvallah kanka sağ ol.